Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Polly Pocket sürpriz açılımından sonra bu sefer böyle kinetik kumun içindeki sürprizleri bulacağız ve onun içindeki sürprizler neymiş onları öğreneceğiz. Ondan önce göstermek istediğim böyle simli stickerlarım var. Bunları yeni almıştık arkadaşlar. Şöyle. Bir tanesini kullandım. O koala mıydı neydi öyle bir şeydi. Ve şöyle bir prensesli günlüğüm var. Bu ikisini yeni aldığımız için göstermek istedim. Arkasında bu karakterler var. Ve şimdi kinetik kumumuzun içinde ne var ona bakalım. Şimdi açalım isterseniz kinetik kumu. Şöyle ben burada açıyorum. Aa, içinden değişik şeyler çıkıyor. Burada bir şey yok. Bir tane bu çıktı. Bir tane bu çıktı. Ve kinetik kumun içinden bir de bu çıktı. Bakalım neler çıkmış, hemen inceleyelim. Bir tane şöyle Legolardan çıkan bir tükenmez kalemimiz var. Küçücük olduğu için elimde bile durmuyor. İki tane lollü küpe var. Lollerin taktığı küpeden. Şöyle bakayım. Göstereyim. İki tane halka küpe var. Ve bir tane şöyle emzik var. Bu da lollerin emziği bu arada. Şimdi kumlarla biraz oynayalım arkadaşlar. Kumlarla oynaması çok eğlenceli bu arada. Yani çok eğleniyorsunuz oynarken arkadaşlar. Bakın şöyle sizlere göstereyim. Ben de LOL kumlarından çok fazla LOL Pets olduğu için LOL kumları da çok fazla var. Sonuçta her Pets'in içinden çıkıyor bu kumlar. Bende de çok fazla kum olduğu için ben böyle kumlu sürprizler yapıyorum ve eğlenceli eğlenceli oynuyorum. Çok eğlenceli oluyor yani. Hep eğlence kelimesi kullandım yani. Neyse. Şöyle şurada toplayalım kumlarımızı ve sürpriz kumumuzun içindekiler bu kadardı. Şöyle geri koyalım kumumuzu. Tekrar inceleyelim arkadaşlar. Sürpriz kutumuzun içinden neler çıktı. İki tane lol küpesi çıktı. Bir tane işte bir tane biberon ve bir tane de tükenmez kalem çıktı. Hep elimden düşürüyorum şunu. Böyle bir şekilde ve görüşmek üzere. Hoşça kal. Hoşça kal anne. Hoşça kalın. Görüşürüz.